Merhaba, şimdi Tropical Lip Balm'dan bahsedeceğim size. Ee, görünüyor mu etiket? Tropical Lip Balm, e, kurumuş dudaklarımızı nemlendirmek için kullanacağımız bir ürün. Renk vermiyor. Normal bir e, nemlendirici gibi düşünebiliriz. Kokusu vanilya, mandalina ve kakao. Kakao baskın, alttan mandalina ve vanilya geliyor. Önce mandalina, sonra vanilya. Ee, çok harika yenesi bir kokusu var, tadı diyeceğim. Benim sürekli gün içinde tazelediğim bir lip balm. Yapısı şöyle. Renksiz. Çok harika kokuyor. İçeriğinde yoğun kakao yağı, Hindistan cevizi, avokado, mandalina, vanilya gibi, tatlı badem yağı gibi toplam sekiz çeşit bitkisel yağ içeriyor. Bal mumu içermiyor, vegan mum içeriyor, candelilla wax. Dolayısıyla veganların da tercih edebileceği bir ürün. Seveceğinizi düşünüyoruz.